Geldi geçti üzerimizden birer birer mevsimler. Her şey anılaştı. Albümlerde yer aldı resimler. Bir meltemle geldik, bir boranla gidiyoruz. Unutuldu en unutulmaz denilen isimler. Neydi dünyanın bize çektirdiği onca kahır? Bunca şeyin karşısında olmuşuz dilsiz sağır. Koşturduk her an dünyanın pay biçtiği şey için. Oysa bilmiyorduk ki yürüyoruz ölüme ağır ağır. Şimdi yüzümde mevsimlerden kalma bir iz. Alnımdaki terler anımsatıyor sıcak bir yaz. Boşanır gözlerimden yaşlar bir ilkbaharın yağmuru gibi. Şakaklarımda kışa geçmeye hazırlanan sert bir güz.